Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde J K flip flop'un V H D L'de nasıl yazılacağını inceleyeceğiz. Burada blok şemasına bakacak olursak bizim iki tane girişimiz var. Bunlardan birisi J, diğeri de K girişleri. İki tane de çıkışımız var. Q ve şöyle oklarla giriş ve çıkış olduğunu da belirtelim. Q N diyelim buna. Bir de, e, bu flip flop'u tetikleyen, çalışmasını sağlayan burada bir C L K isminde bir tane clock girişimiz var. Bu şekilde biz bir de bunları durumlarına göre ne oluyordu çıkışta onu inceleyelim. Eğer şöyle bir tablo yapalım burada. Burada J, K değerimiz ve Q'ya ne olduğuna bakalım. Burada eğer J sıfır, K da sıfır olduğu durumda bizim Q değerimiz aynı kalacaktı. Buraya mesela şuraya Q, Q olsun bunun ismi. Bizim Q aynı şekilde duruyor. Daha sonra J sıfır, K'mız bir olduğu durumda J neyse yani buradaki sonuçta sıfır oluyor. Burada bire sıfır olduğu durumda sonuç her zaman bir dönüyor. İkisi de bir durumundaysa burada ne yapıyoruz? Q'nun değilini alıyoruz. Şöyle üzerine çizgi. Bu şekilde dört durumu prosesin içerisinde. E, bunları da hangi durumda tabii ki e, clock'un, şuraya clock'u da ekleyelim. Clock'un her zaman bir olduğu, yani yükselen kenarında bu işlem gerçekleşecek. Clock sıfır olduğu durumlarda zaten bu işlemler gerçekleşmiyor. Bunu V H D L'de nasıl yapabiliriz onu inceleyelim. Bizim girişlerimiz vardı. Hangileri onlar? J, J, in, S T D, logic, K var. K girişi in, S T D, logic, clock var giriş olarak yine in, S T D, logic, Q out S T D logic diyelim. Bir de Q'nun değili out S T D logic dedik. Bu şekilde. Şimdi architecture ile begin arasına biz bir tane sinyal tanımlayalım. Yine Q'nun değerini, bir önceki durumdaki değerini tutacak ve onunla işlem yapacak. Tersini mi alacak, sıfır mı olacak, bir mi olacak ya da aynen iletilecek mi? Onu tutan signal Q, buna int diyelim. Burada kullandığımız int ifadesi dahili sinyal anlamında. S T D logic ve buradaki Q'nun değerinin başlangıç değerinde biz şu şekilde sıfır diyelim. Şimdi bir tane proses oluşturuyoruz. Bu prosesi neye göre tetiklenecek? Clock'a göre. Daha sonra prosesimizi başlatalım. Begin diyoruz ve end process dedik ve proses kapatıyoruz. Daha sonra biz bu clock'un hangi durumlarda gerçekleşmesi gerekiyor? If rising edge clock, clock'un yükselen kenarında biz bu işlemlerin gerçekleşmesini istiyoruz. End if diyelim. Kapatalım. Daha sonra içerisinde şimdi bizim dört tane farklı durumumuz var. Onları sırayla yazalım. If diyelim. Önce J'nin sıfır, K'nın sıfır olduğu durumu. J eşittir sıfır and K eşittir sıfır diyelim. Burayı kapatalım. Then diyelim. Daha sonra burada ne olmasını istiyoruz? Bizim Q int ifademiz aynı şekilde kalsın. Yani tekrardan kendisini buna eşitleyelim. Int diyelim. Burayı kapatalım. Daha sonra else if else if pardon, silmişiz. Else if diyelim. Şu ifadeyi tekrardan alayım. Yapıştıralım. Burada K'nın bir olduğu durum diyelim. Bu durumda ne olacak? Q int değerimiz doğrudan sıfır değerini alacak. Aynısını bir daha yapalım.
Burada bu sefer J'miz bir, K'mız sıfır olduğu durumu inceleyelim. Bu durumda da Qint değeri doğrudan bir değerini alacak. En son L, else if daha yazalım. Else if. Şurayı tekrar kopyalayalım. Ve ikisinin de bir olduğu durumda ne yapıyoruz? Q çıkışını tersini Q'ya tekrardan atıyoruz. Burada not Q int diyelim. Burayı kapatalım. En sonunda da bu, bu if yapısını komple bunu da kapatmamız gerekiyor. End if diyelim. Bunu kapatalım bu şekilde. Daha sonra biz bu tanımladığımız sinyali çıkışımıza bağlamamız gerekiyor. Bağlantıları gerçek yapmamız gerekiyor. Bunu sıralı yapmamız gereken clock'la tetiklenecek kısımları burada yaptık. Bağlantı kısmını prosesin dışarısında yapmamız gerekiyor. Burada Q çıkışımıza Q'nun Q int'i bağlıyoruz. Şöyle diyelim. Q N'e de bunu not Q int diyelim. Yani tersine de Q int'in tersini bağlamış olduk. Kaydedelim. Ve bunu sentezleyelim. Sentezlendi. Simülasyonu açalım. Burada restart diyelim. Şurayı önce şu clock'u başa alayım. Clock değer verelim. Force clock dedik. sıfır, bir, burası da on nanosaniye diyelim periyodumuza. Apply dedik. OK dedim. Şurayı da on nanosaniye yapalım. Sonra burayı küçülttük. on nanosaniyeye göre ayarladık. Şimdi gördüğünüz gibi Qint'in başlangıç değeri sıfır. Çalıştırdığımızda Q'ya sıfır değeri gitti. Qn'e bir değeri geldi. Yani hiçbir şey olmadı. Çünkü J ile K'ya bir şey vermedik. Ve J'ye bir değerini verelim. Apply, K'ya da sıfır değerini verelim. Deneme amaçlı. Şimdi bu durumda ne olması gerekiyor? bir ve sıfır verdiğimizde Q değerinin bir olması gerekiyor. Burada Qint'in ne olduğu çok önemli değil. Qint bir de olsa sıfır da olsa e, yani Qn'in Q'nun ne olduğu önemli değil. Q sıfır da olsa bir de olsa sonuç yine Q'nun bir olacak. Bastığımızda gördüğünüz gibi J bir K sıfır, Q değerimiz de bundan dolayı bir değerini aldı. Q'nun şu anki değeri bir. K'ya da bir değerini verelim.
K'ya bir değerini verdik. Apply dedim. Şimdi ikisi de bir durumunda kalmış olacak. bir bir olduğu zaman ne oluyor? Q'nun içeriğinin tersini almış oluyoruz. Bastığımda Q'nun sıfır olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi Q sıfır oldu. Q'nun değil de bir oldu. Şimdi ikisini de sıfır yapalım. sıfır apply dedik. Yine buna da sıfır diyelim. Apply dedik. Bastırdı, bastığımda hiçbir değişiklik olmadı. Q'nun içeriğini tekrardan Q'ya atmış olduk. Şimdi bir de ne kaldı? sıfıra bir durumunu inceleyelim. Zaten Q int'imiz şu an sıfır ama yine de görmüş oluruz. Apply dedik. Burada yine Q'nun sıfır olmasını bekliyoruz. Bastığımda sıfıra bir durumunda Q değerimiz yine sıfır kaldı. Bu şekilde arkadaşlar, umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.